Pes Kuzi kanalımıza hoş geldin kuzen.
Hoş geldiniz. Ne haber?
Çok şükür, senden ne haber kuzen?
Benden kötü ya.
Hayırdır kuzen?
Bugün sen beni yeneceksin diye hissediyorum.
Kuzen ben de öyle hissediyorum nedense. Bugün e, şöyle bir şey düşünüyorum açıkçası. Sana bir tık değişik bir kadroyla çıkmaya çalıştım. Yani daha doğrusu değişik taktikle çıkmaya çalıştım. Biraz da fantastik olsun isterim.
Olsun, hadi bakalım.
Sana bugün totem yapıyorum ve sarı formamla oynamak istiyorum.
Ben de klasik her zamanki siyah beyaz formamla oynamak istiyorum.
Süpersin. Ee, kuzen en son seninle bir deniz kenarında bir video çektik.
Evet arkadaşlar, izlemediyseniz kesinlikle izleyin.
Ben çok hoşuma gitti.
Biz çok keyif aldık.
Evet. Benim çok keyif aldım açıkçası.
Biraz sıcaktı hava ama güzeldi.
Güzel. <laughs> Yani enteresan bir hava yaşadık.
Biraz.
Sabah buz gibiydi, öğleden sonra sıcacık. Enteresan bir hava yaşadık.
Tam Nisan havaları işte.
Evet. Arkadaşlar hemen kadrolarımızı bir gösterelim maça başlamadan. Ben dört üç üç istedim. Şöyle biraz daha kompakt bir kadro kurmak istedim. Böyle biraz hoşuma gitti bunun tipi. Açıkçası nasıl oynarlar bilmiyorum. Sen nasıl oynuyorsun kuzen?
Ben de yepyeni taktiğimle geldim. üç bir dört iki diyor ama daha çok üç üç iki iki gibi geldi bana.
üç bir dört üç üç iki iki gibi güzel ama çok hoş duruyor. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar burada kadromla ilgili böyle bana yardımcı olmak istiyorsanız her zaman için e, bana yardımcı olabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar
Bakın kadromuz şöyle.
kad-, kadromu gösterir misin bir arkadaşlara?
Tabii ki. Şunu alsam mı kadroya acaba, almasam mı emin olamadım. Almak istiyorum ya. Tamam, senin kadronu gösteriyoruz. Evet.
Arkadaşlar O O S'deki adamı tanıyor musunuz? Bakın bu geçen sene gelmişti. Özellikle gittim bunun için dünyanın parasını harcadım ve Leao'nun O O S kartı, kol-, kanat kartını aldım.
Oo, Leo.
Bu Leao'nun biliyorsunuz özel bir kartı. Sonra daha ileri geldi tabii ama ben çok severim. Ne zamandır oynatmıyordum. Size özel bir geçmişten böyle bir yad olsun diye oynatmak istedim.
Portekizliydi sanırım.
Portekizli miydi?
Evet, sanırım Portekizliydi.
Leao Portekizliydi herhalde, doğru.
Evet, Portekizliydi. Ben bu oyuncuyu Beşiktaş'ta görmeyi çok istiyorum. Bir ara adı anılıyordu ama gelmedi tabii ki. Ne arar?
Leao biraz şu an maalesef biraz <laughs> yüksek bir mertebede, geleceğini sanmıyorum ben de.
<laughs> Evet, evet. Evet, o zaman fazla sıkmadan arkadaşlar hemen maça geçelim diyorum.
Geçelim arkadaşlar.
Sana bol şans diliyorum kuzen.
Ben de bol şans diliyorum.
Bugün bilmiyorum artık kaç fark yiyeceksin benden.
Arkadaşlar lütfen bu sefer yorumlarınızı bekliyorum. Bak geçen yorumlara baktım, hiç yazmamışsınız. Hep böyle izleyip gidiyorsunuz. Biraz yorum da yapın. Fikirlerinizi merak ediyorum çünkü.
Evet, yorum yapın, abone olun,
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı
Aynen öyle.
like atın,
bizimle paylaşmak için
Bu arada
selam verin, bir
aramıza katılan
fikirlerinizi her zaman bekliyoruz
şey yazın.
izleyicilerimize
ayrıca.
Bir şeyler önerin bize.
hoş geldin demek istiyoruz.
Ben neden yeniliyorum mesela?
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Bunu önerin. Arkadaşlar o zaman hemen maça başlıyorum.
Beklentiler ve heyecan zirvede.
Bol şans kuzen.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin
Haydi bakalım, bol şans arkadaşlar.
Hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum.
oluşumunda mükemmel hava
Şöyle bir üç üç
Ben
koşullarının da payı büyük.
atmak istiyorum ama kendim bugün nedense bak gördün mü?
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi
ah be basamadım ya.
İkimiz de.
görünüyor.
<laughs>
Basamadım, tuşa basamadım.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
<laughs> Yapma Beckham.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes
Oo, nasıl bir alıştı o top ya.
Vallahi çok güzel aldı.
heyecanla maçı bekliyor.
Güzel başladık sanki. Ortada bir maç gibi duruyor.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Aslında böyle izlerken aslında kimin yeneceği az çok anlaşılıyor değil mi arkadaşlar?
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu güzel sıçradı.
Bir köşeye.
Siz de bunu anlıyorsunuz. Şu anda
Çabasının karşılığını aldı.
Bence hiç öyle bir şey yok biliyor musun? Yani bu oyun öyle nankör ki bazen arkadaşlar elli kere geliyorsunuz.
Rummenigge kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bir tane karşınıza geliyor.
Ve müdahale
Bitiyor.
tamam doğru ama az çok en azından kimi galibiyete yakın olduğu anlaşılıyor arkadaşlar.
geldi. Harika oynadı Rummenigge.
Uzaktan vursak olmadı.
Ama güzel vurdun ha, tebrik ederim.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Ya birazcık daha sert vurmalıydım sanırım.
Güzel müdahaleydi ama değil mi?
Olmadı çünkü.
Çok iyi oynadı.
Olsun. Canımız sağ olsun.
Evet. Arkadaşlar bu arada başka bir yerlerden de yayın yapmamızı istiyorsanız lütfen söyleyin. Biz şu anda stüdyomuzdayız.
Corinthians ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Pes Kuzi stüdyolarından maçı sizler için oynuyoruz.
Kafaya çıktı.
Sen nerede oynamaktan keyif alıyorsun kuzen?
Ben sahili sevdim.
Sahil.
Sahilde daha böyle organik bir havada.
Sahili bakın arkadaşlar, sizin için böyle bir akşamüstü yapacağız. Çok güzel bir gün batımı da olacak.
Evet arkadaşlar.
Onu da görüntüsünü de size de göstereceğiz.
Hatta ileride isterseniz sahilde canlı yayınlar bile yaparız. Böyle iskemlemizi atarız Kuzi.
Rummenigge.
Tamam mı?
Gelmek isteyen, evet.
Arkaya bir de kamera. Hem sahili izleyin hem bizi arkadaşlar.
Rafael Leao şut deneyecek.
Evet. Bize katılmak isteyen de bizi bulur abi. Katılır bize.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Vallahi on numara olmaz mı?
Güzel karşıladı ama değil mi?
Abi çok güzel oyunlar olacak. Ya ben çok açıkçası umutluyum bu kanaldan.
Ben de öyleyim ya. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biz burada para için değil sonuçta.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Eğlenmek için beraberiz.
Tabii ki.
Ve eğlenmek isteyen herkes birlikte her zaman keyif almıştır bu hayattan.
Evet arkadaşlar.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Ortak amaç. Eğlenmek. Tabii benim yenilgimden mutsuz olan insanlar vardır.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Bence sen de zevk aldığın için yenilsen de kimse bundan dolayı
Çok iyi
Olsun.
üzülmüyor.
Üzülüyor arkadaşlar.
zamanlama.
Üzülüyor. Ben bunu hissediyorum.
Mükemmel bir müdahale.
Şu anda bizi izlemeseler de üzüleceklerine eminim.
Messi.
En azından izleyince üzüleceklerdir.
Eto'o.
Ama merak etmeyin arkadaşlar. Ben bu kanal büyüyünceye kadar ben bu adamı yenmeye başlarım.
Beckenbauer alanını inatla savunuyor.
Hadi bakalım.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Öğreniyorum artık. Eskiden fark atardın abi.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Ama şöyle bir durum var. Ben de seninle oynaya oynayıp geliştiriyorum kendimi. Hiç
Tamam.
Hemen
düşünmüyor musun? Ben de gelişiyorum.
Tamam.
müdahale etti.
Tamam doğrudur ama şimdi farkındaysan artık daha çekişmeli olmuyor mu sence maçlar?
Tabii tabii kesinlikle öyle.
Eto'o takım arkadaşlarından uzun diliyor.
Sen eskiden bana iyi fark atardın abi.
Tabii o doğru.
Evet, ufak bir
Bana bu oyunu
Ama ben de elimden geldiğince
hesaplama hatası. Bu
bu oyunu
gelişmeye çalışıyorum.
kadar basit.
öğreten kuzenimdir bu arada arkadaşlar. Şimdi hiç de ustama bir şey söyleyemem.
Messi.
Ustamdır o benim.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Bakın mesela ustam bana her zaman demiştir. Adamı kovalayacaksın.
Ve top uzaklarda.
O zaman İbrahim Tatlıses'ten Usta şarkısı sana hediye gelsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ustam.
Vuruyor.
Ustam inşallah bugün seni yeneceğim
İyi kapatıyor bugün.
Güzel okudu.
ustam.
Ah be ustam. <laughs>
Olur mu dersin ustam?
Olur mu ustalarım söyleyin. Siz de benim ustamsınız.
Corinthians orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Herkes birbirinin ustası değil mi bu hayatta zaten?
Yapma ya. Çok yavaş döndün Guti ya.
Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Aslında Guti fena değildir aslında da. Guti oynamıyor oynamıyor paslanmış.
Seri paslaşmalar.
Biraz evet ben de öyle gördüm.
Oynatmıyoruz ne zamandır.
Evet.
Biraz
Depar atan
Küsmüş bize.
evet üzülmüş.
oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Gutiler de küser abi.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Ah be Messi var ya. Ya ben Messi'yi daha bir önceki maçta dedim ki bir daha oynatmayacağım.
Rafael Leo.
Dayanamıyor insan değil mi? İsmi yetiyor.
Ya Messi sonuçta abi ya. Kral adam ya.
Bitirebilir mi?
İsmi yetiyor bazen gerçekten.
Goat karnesi.
Sıra dışı bir
Tabii.
Goat abiciğim ya.
müdahale.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ama kim Goat? Sen sizce Cristiano Ronaldo mu? O mu? Messi mi bilmiyorum.
Bu oyunun Goat'ı belli. Ronaldo'yu
Bu oyunun Messi <laughs>
Evet, ikinci köşe vuruşu
getirmiyorlar bile yani.
olabilir doğrudur ama gerçekte kim sizce?
kullanılacak.
Adam halen efsane abi. Kaç yaşında abi? otuz dokuz yaşında ya.
Costa Curta.
otuz dokuz yaşında halen bu kadar süper bir top oynamak da kolay değil abi.
Şut şansı. Topa doğru yarış başladı adeta.
Geçen haftaki golünü gördün mü? Direklerden böyle çarparak
Ani bir kontratak şansı.
Abi ya şimdi klas adam abi ya.
uzaklardan vurdu.
Bunu bir şey söylemeye de gerek
Bayağı iyiydi gerçekten.
Rakibini hızlıca geçti.
yok abi ya. Klas.
Mükemmel kaleye deniyor.
Ve Eric Cantona.
Top ağlarda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, işte şimdi hem işler hem de iki tarafın da maç perspektifi
Kuzen oynadı, ben attım. Biraz önce de bunu söylüyordu size.
Bak ben ne dedim sana?
bambaşka bir hal aldı.
Bu oyun da belli olmaz hiçbir şey.
Müthiş bir gol.
Evet. O üstüme geldi geldi
Her an her şey olabilir.
Evet Gökhan, savunmanın da hatası var tabii ama pasın zamanlaması
geldi geldi. Defansını açık buldum, attım.
Ama güzel
mükemmeldi.
Ama açıkçası ben böyle defans yapmak için seçmedim bu e, şey
goldü yine de.
Sonunda eşitlik bozuldu.
kadroyu. Bu şekilde yani defans oynayayım diye almadım ben bunu.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek.
Farkındaysanız böyle çok defansı sevmiyorum. İlk başta bir başladık bir beşli defanslı ama ondan sonra dedi ki yenilirsek yenilek.
Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Meğer keyif alsın arkadaşlar.
İler Messi.
Yani sizin için bak mesela sizin için yedim bu golü.
Top ağlarda.
Teşekkür ederiz o zaman.
İnanılmaz.
Ne demek o zaman arkadaşlar teşekkür ederim.
Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Ben yine saçma sapan çıkış golü yedim ben.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde
<laughs>
Yani yemesem olacak her maç abi.
morallerini hiç düşürmeden müthiş
Ama Messi'nin
İstisnasız.
bir oyun ortaya koydular.
bomba şutu ne kadar tatlıydı değil mi?
Bence kesinlikle hak
Böyle kenara bıraktı.
Abi çok güzeldi ya.
ettikleri bir gol.
Bunu bu şekilde yememeliyim ya.
Olsun olsun.
Enfes bir gol.
Bence
Ustaca bir dokunuş.
Ya şut tuşu arkadaşlar, basit basit.
Şahaneydi.
Şut çekeceğiz.
O kadar iyi oturttu ki. Kendi bile şaşırdı bence.
bence güzel gol yedim. <laughs>
Abi yediniz, böyle yiyeceksiniz.
Son vuruş.
Ah be.
Son anda kalecimin üstüne vurmasan goldü.
Güzel, güzel vurdum.
Cafu.
Ama güzel vurdum ha.
Rafael Leao.
Kuzen sen şu anda bende ne eksik görüyorsun bir usta olarak bana söylersen?
Cafu.
Ya ben sende aslında bir eksik görmüyorum.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Taktik anlayışında birazcık sadece sıkıntı görüyorum ama başarılı oldun mu bundan dolayı oldun.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma
Önemli olan gol atmak değil mi?
Evet.
izliyoruz.
Ya bence defansı sağlamdı.
İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe
Üçlü defanstı. Ona rağmen iyiydi değil mi? Dörtlü mü oynuyordu? Ha
Dörtlü dörtlü.
kadar kıran kırana bir maç.
pardon. Dörtlü defansa rağmen çok bence iyiydi.
Devre arasına girerken skor bir bir.
Abi şimdi dedim birazcık açıkçası hani çok açık verdiği için dedim sana karşı üçlü defans biraz şey gibi oluyor.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine
Yani leblebi gibi oluyor.
<laughs>
<laughs> Abi bu kadar da olmasın dedik.
üstünlük kuramadı. Durum bir bir.
Sana yapmayalım bunu.
İyi yap.
İkinci yarıda birlikteyiz.
Ah be, yedik mi?
Messi kaleyi gördü.
Hayır, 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 hayır.
Ve şut geldi.
Orada telaşa kapılmadım arkadaşlar.
Kurtaramadım, kurtaramadım.
Bakın sakince ördüm orayı.
İşte bu kadar. Daha ne yapılabilir ki?
Bakın boşluğu yakaladım.
Resmen bu iş içinde olmuş.
Paniği ben yaptım ama boşa yaptık.
Topu
Övgüyü hak
Bir işe yaramadı.
kaldırdım.
ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Çok güzel gol attı.
Omuz gol.
Vallahi çok temiz, tertemiz gol oldu abi.
Şahane bir bitiriş.
Tebrik ederiz.
Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır bu golümden. Bu arada bir sıfırdan iki bir yaptım.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Geçen hafta hatırlıyorsunuz. Geçen gün daha doğrusu. O bir sıfırdan iki bir yapmıştı. Bugün ben.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak
Hayır Messi. Son anda araya girdik
Basamadık, basamadık
bakalım.
arkadaşlar.
arkadaşlar.
Yaptı yine yapacağını.
Yine tuş basmadı.
En
Bozuk bozuk.
Bu arada Denilson hızını biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
yüz hızında.
Evet. O yüzden yavaşlattın adamı <laughs>
Yanlış bir pas verdim.
Ve atakları
sen de.
<laughs>
şimdilik sona erdi.
Adam çok hızlı baktın. Gerek yok dedim bu kadar hıza.
Arda arda enfes paslar.
Çok dolu abicim, orayı geçemiyoruz ki.
Geri dönmeyi başarabilecekler mi acaba?
O zaman boşluk yaratmaya çalışacağız.
Boşluk kollayan <laughs> golcü arayalım o
Cafu.
<laughs>
zaman.
Cafu kabahatinin farkında gibi.
<laughs> Öyle oluyor ya.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Aldık topu.
Ve yedik
Eto.
Güzel
abicim.
Eto
bitirebilecek mi?
Sen atarsan biz de yeriz yani.
bıraktı.
Ayıp.
Denilson vurdu.
Büyük şans.
Kaleci.
Büyük bir hata geldi Kuzim'den, kaldır.
Yine pas verdik, yine pas
Yeniden
Eto'o yine
verdik.
deniyorlar.
kaleci. Güzel pozisyondu Kuzi.
Muhteşem bir kurtarış.
Beğendin mi pozisyonu?
Vallahi Kuzim çok iyi oynuyorsun ama atamıyorsun.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ya sanırım bu maç senin biraz taktiğinden dolayı daha geride gördüm. Aslında böyle beklemiyordum. Ben daha geride
Bir dakika dur.
Evet,
olacağını düşünüyordum.
Bakayım ne yapabilirim. Şunu bir düzeltme yapabilir miyim acaba?
dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Biraz sıkıştı sanki taktiğin.
Sanki birazcık sıkıştı. Şunları hafif öne alsak nasıl olur? Bir tane dostumuz yok arkadaşlar ya. Dostsuz olmuyor. Şunları şöyle yapsak nasıl olur diye düşündüm şu anda. Uydurmasyon bir taktik belirledim. Bilemedim şu anda. Şunu dost yapalım. Şu forvet arkadaşımızı bir artık bir sonsuzluğa bir uğurlayalım. S F'miz burada zaten çünkü asıl S F'miz. Bence güzel duruyor. Sizce?
Bence şu an çok hoş duruyor. Hatta zamanında sen bu taktikle bayağı bin sekiz yüzlere yaklaşmıştın hatırlıyorsan.
Sen bakalım. Sen maşallah daha da sıkıştırmışsın ortalığı. Bu ne?
Evet.
yetmişlik göbeğin var, yetmiş beş.
Onlar değiştirdim, öyle gözüküyor.
Değiştirdim. Allah'ım bana nedense hep böyle düşük gözüküyor. Beni kandırıyorlar.
Evet.
Arkadaşlar kağıt üstünde güzel duruyor. Bakalım ne olacak.
Ben de kanatları göbeğe çekmeyi tercih ettim. Dedim ki birazcık daha ortayı kollayayım. Çünkü şimdi ortayı doldurdun sen. Dedim ki niye şimdi iki birden üç iki yenelim.
İnşallah yenilirsin. Allah söyletti belki.
İnşallah. İnşallah yenilirim. Hadi bakalım. <laughs>
Hadi bakalım. Ama bu gol geliyor mu? Çok
Bir köşe
Geliyor.
tehlikeli geldi.
vuruşu daha.
Abi Messi çok güzel ortalıyor. Messi sadece orta yapıyor oradan.
Evet, evet. Çok güzel <laughs> ortalıyor gerçekten.
Bir de e, senin bir de bomba şutun var.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz.
Yoksa benim Messi de çöp.
Ya senin Messi gerçekten bana da pis geldi.
Abicim bu kadar Messi yaratmayın abi ya.
Messi çok uzağa
Bir tane
Hatta
bakmıyor.
Messi yeter ya.
şöyle şuradan şöyle uzaktan vuralım, kaleci son anda.
Messi şut çekiyor. İnanılmaz bir kurtarış.
Aha da Messi işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Muhteşem
Şöyle
Messi'yi kullanan
reaksiyon deniyor.
Leao'yla yine vuramadım.
kullanıyor.
Bu arada Leao'yu nasıl buldunuz arkadaşlar? Özlediniz mi eski Leao'yu? Özleyen varsa yazsın bana yorum.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler
Hayır,
Onlara bir maçlık hediye edeyim.
var.
yine bir çıkış golü mü yiyeceğiz?
Tabii isterlerse.
Yemeyeceğim bunu. İzin ver. <laughs> Veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum ben de.
Ve top sahipsiz kaldı.
Şöyle bir
Uğraşıyoruz ama evet.
sıkıştım. Yapıştı. Rom şey Beckenbauer.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Bu arada Beckenbauer'ın da yüz beşlik kartı gelmiş bu hafta. Alamıyoruz ama güzel duruyor. <laughs>
Arkadaşlar eğer şey olsaydı, hani izlenmeler olsaydı alacaktık ama
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Evet arkadaşlar, normalde size izlenme olsaydı almayı düşünüyorduk ama baktık.
Vinicius Junior, Cruyff.
evet, birazcık daha izlerseniz bizi sizin için ne oyuncular alırız abi. Bütün hepsini çeviririz.
Evet, çok iyi.
Yeter ki izlenmeler olsun.
Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Ne? Yoksa biliyorsunuz ki birazcık pahalı.
Evet arkadaşlar yani.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Yani eğlenmek için alacaktık ama baktık ki kimse bizle eğlenmek istemiyor gibi.
Çok da eğlendirmiyor abi. <laughs> Çok da eğlendirmiyor abi o kadar para verince.
<laughs>
Rafael Leao, Zaire Emery
Yalan yok abi. Türkiye ekonomisi. Gerçekten bu arada ekonomimiz çok felaket.
iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Gerçekten. Ev fiyatlarına
İyi okudu.
Felaket bir.
baktım bugün özellikle.
Tam da bunu bekliyordu.
Evet.
Milyoncuklar havada uçuşuyor Türkiye'de.
Evet arkadaşlar. İnşallah ileride böyle belki bir ofise geçeriz.
Defansın arkasına geri ortaya yolladı.
Daha e, güzel bir stüdyoya geçeriz.
Müdahale hiç gecikmedi.
İçini de güzelce döşeyip sizler için böyle canlı yayınlar yaparız, bir şey yaparız.
Corinthians belli ki son noktayı koyma emri
Umarız yaparız bakalım.
Bunu iş olarak görebiliriz belki zamanı gelince.
almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Şu anda eğlence.
Ben her zaman eğlence olarak görmeyi düşünüyorum ama tabii ki de arkadaşlar isterse geliştiririz
Totti.
Abi profesyonel anlamda yapabileceğimizi düşünüyorum ben bu işi.
kendimizi. Değil mi? Neden olmasın?
Şöyle verelim, Eto'o alamadı.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Bu arada bak oyuncularımı sıkıştırdım. Ben bu sefer çok iyi oynayamadığımı düşünmeye başladım.
Üzüldüm adına. İstiyorsan çekim adamları.
Eminim üzülmüşsündür.
<laughs> İstiyorsan çekim geri. Geri gidin lan.
Umarım doğru söylüyorsundur. Gerçekten üzülmüşsündür Kuzi.
Abicim senin için her zaman üzülüyorum ben.
İleri pas ve müdahale geliyor.
İnandın mı?
İnanma boşuna.
Siz inandınız mı arkadaşlar?
Ben inanmadım şahsen.
Son beş
Kendi
Yani
dakikaya girdik.
sözüme kendim inanmadım.
ben de ben de çok inanasım gelmedi. Oo, çok güzel ayak koymadı mı? Ama böyle bir
Evet çok güzel ayak koydu.
Ve şut geliyor.
uzaklardan vursam ve Leao.
Fevkalade bir gol.
Yemezsem olmaz abi. Yemez.
Gol sevinci
Olur mu?
İnanılmaz bir performans.
yaptırmaz mıyım ben Leao'ya şimdi?
Yemezsem olmaz abi. Yemezsem olmaz o golü.
İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor.
Çok güzel.
Teşekkürler Leao.
Hayır ben şimdi baktım gol atamıyorum. Bari gol yiyeyim de biraz sevinsin arkadaşlar.
Çok istedikleri golü bulmayı
<laughs>
Çünkü gol göremiyorlar.
başarıyorlar.
Bak golü bile izletmedi, görüyor musun bak.
Tertemiz
Abi.
Değdi mi?
dokunuş.
Değdi mi arkadaşların golünü
Muhteşem bir vuruş.
İstem abicim şurada iki saat
izletmemesi?
Evet, üst vücudundan da çok iyi
arkadaşlara şöyle balık bir
<laughs>
güç aldı.
gol mü izletelim?
Bu şutu durdurmak
Balık mı?
Düzgün
için mucize
Bayağı.
bir gol at izletelim abi.
lazımdı.
Abi at güzel bir gol.
Öyle mi diyorsun?
Biraz hakkınla at.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı.
İlla ki benim hatamla değil.
Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.
Abi futbol hatalar oyunudur biliyorsun.
Bak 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 bak. Tekme tokat durduruyorsun benim adamı.
Rafael Leao.
Ne yapayım? Bırakayım da gol mü atsın yani?
Abicim ayıptır ya.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor.
Hani biz pes kuzuydik. Hani biz pes kuzuydik.
Abi pes Kuzi diye zaten alıştırmamak için yapıyorum sana.
Zaire Emery.
<laughs> Doğru söylüyor arkadaşlar.
Alıştırırsam kötü olur.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Alıştırmıyor beni. Böyle kolay gollere, kolay galibiyetlere.
Sahip oldukları gayret,
Ve bir sıfır.
Arkadaşlar bir maç daha yenildik.
çalışkanlık ve azim oldukça iyi özellikler.
Bakalım bir sonraki maç nasıl olacak?
Başka bir gün bu özellikler onları başarıya ulaştırabilirdi ama
Arkadaşlar nasıl buldunuz maçı?
Ama ben umut ediyorum. Bir sonraki maç yeneceğim.
bu maç ne yazık ki işe yaramadı.
Ben bu maç bayağı etkili oynadığımı düşünüyorum.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Özellikle şeye
Beni
Oo, bayağı bir
baktığımızda <laughs> birazcık
şaşırtan şey sahanın
ezmiş geçmişsin beni.
birazcık öyle oldu.
ortasında bu kadar iyi defans
Tebrik ediyorum seni.
Ama taktik işte her şeydir bu oyunda, unutmayın
edebilmeleri. Herkes normalde
Evet arkadaşlar
arkadaşlar.
en iyi savunmadan yer olmasına rağmen
değişik taktikler çok boşuna denemeyin. Deneyecekseniz de böyle güçlü karşınızdaki
Evet.
oldukça fazla hücuma yenik düştü.
rakipler karşısında deneyin.
Aynen öyle.
Alışınız kadrodan full devam.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür
Bence de denememelisin Kuzi. Bir sonrakinde
Denemeyin yoksa yeniliyorsun.
etme vakti geldi.
o zaman en güçlü taktiğinle karşıma gel.
Herkese iyi akşamlar.
Yine, yine
Kabul mü?
Ben de teşekkür ederim.
hüsran, yine hüsran. Ama bir sonraki maç yeneceğim seni.
Hadi bakalım, bekliyorum seni.
Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyoruz.
Unutmayın. Hadi görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Goodbye.